Merhaba arkadaşlar, sürekli Tekkit Lite oynayacağız. Tekkit Lite'ın birinci bölümünü çekeceğiz. Ee, nasıl bir yerde doğdum hiç fikrim yok ama e, inşallah güzel bir oyun olur. Aa, güzel bir oyun olacağını e, tahmin ediyorum zaten. Oyunun kendisi baştan sona kadar güzel. E, texture pack kullanayım dedim. Güzel bir texture pack buldum yani. Buna uygun bence Tekkit Lite'a. O yüzden abi bir dakika. Kontrollerden şeye bakacağım. Eee ha, X'ten mi açıyormuşuz böyle. Unutmuştum, bayağı da oynamıyorum Tekkit Lite'ı. Ee, oyun mod paketi çok güzel beyler, gerçekten ben beğendim. Bir de ee, ben gerçekten ne güzel bir mod paketi. Abi. Ee, beyler e, basına dün ve bugün Minecraft, şimdi Minecraft videosu çekmem lazımdı ama e, çekemedim, kusura bakmayın. E, çekemememin sebebi de e, e, özel şeyler, yani sorunlar yaşadım. E, o yüzden çekemedim ama e, onun yerine telafisi yine Minecraft'ıma bir şey oldu yani. Özel sorun hem e, okullardan dolayı hem bir özel sorun olarak da e, şey oldu. Ne o aile için şey e, diğer şeyler e, onu telafi, telafi etmek için de Tekkit Lite'a başlayayım dedim. Bir de Minecraft'ıma bir sorun oluştu. Eee şey nasıl desem, bir Minecraft'ımda şeye girmiyor yani, Java mava uyumlu falan öyle bir hata veriyor. O yüzden ona da giremedim, kusura bakmayın. Ee, özür dilerim ve telafiye Technic Launcher'a giriyordu. Ben de telafisini yapayım diye gireyim dedim Minecraft e, Technic Launcher'a. Bir baktım Tekkit Lite mod paketi yüklü. Önceden videosunu çekecektim ama çekememiştim. Ben de şimdi çekeyim dedim ve açtım. E, abi baltamızın bayağı bir şey gitti.
Hemen şöyle bir wooden sword yapalım. Ee, dediğim gibi beyler, bir sorunlardan dolayı çekemedik yani. Kusura bakmayın. Ona en kısa zamanda Minecraft videosu da gelecek, onu da buradan söyleyeyim. Biz acıktık abi. Normalde mi lan? Biz onu easy yapalım abi. Şey bulamadık daha. Ve şu tavukların hepsini öldüreceğim. Yeni seriye başlayacağım beyler. Hem bugün ha duyuru yapacağım beyler. Tekkit e, duyuru olarak Tekkit Lite'a başladık. E, Tekkit Lite'ı bayağı bir sürdürmeyi istiyorum ben açıkçası. Bayağı bir güzel mod paketi, ben sevdim. E, birincisi buydu, ikincisi de Attack of the B-Team diye bir mod paketi var. Ona başlayacağım. Ben açılımızı da doldurdum. Abi bunlardan iki yüz tane et düşse var ya. Abi düşüyordu abi. Heh, bakın. Eee, Attack of the B-Team'e başlayacağım sürpriz olay. Eee, mes-, eee, bir gün Attack of the B-Team, bir gün Tekkit Lite çekeceğim. Onu da buradan söylemiş olalım. Baltamızın durabilitesi düşük olduğunu anladım ve düşük de değilmiş daha. Ee, bu seriye başladım beyler. Ve like ee, şuna atma. Ya balta kırılmadı. Kırıldı. Tamam. İyi abi, bayağı bir iyi dayandı ama. Ve şu şey ağacı. Rabi. Rabi'di değil mi adı? Yanlış söylemedim.
Onu keseceğim beyler. Ve sapling'i falan düştü. Rabi ileride bize çok lazım olacak beyler. Baya baya rubber Rabi diyorum abi. Rabi rubber ismine benzediğinden dolayı. İleride bizim işimize çok yarayacak abi. Ve böyle her yer ormanlık abi. Ee, şöyle gidersek çöl var diyor. Oraya kadar hiç dayanamayacağım ben. Game mode alıp gideceğim. Ya oraya kadar e, git git bitmez. Ve beyaz bir tane koyun daha. Evet, beyaz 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 bir koyun. Ben maden buldum. Bizim için gerçekten güzel oldu abi. Şöyle bir zoom çekelim abi. Hmm, maden diyelim. Evet, çekti. Veya kusura bakmayın. Ee, peaceful alacağım. Bir de game mode daha sonra time set sıfır. Ölmem, ölmek istemiyorum. Canavar tarafından katledilmek falan istemiyorum. O yüzden abi. Bu ra şey abi, copper. Ee, texture farklı olduğundan, yani tam olarak bilemiyorum abi. Texture kullandığımdan dolayı.
Ve quartz buldum. Quartz'ın da taş kazmayla kırılması. Quartz bayağı bir sağlam maden beyler. Abi. Hayvanlara geldik. Neyse yukarı çıkalım abi. Yapmış olduk. Toprağımızı. Kusura bakmayın. Ay oha, demire bak. Demirin tipe bak beyler. Beyler bu bölüm biraz hileli gibi bir şey oldu. Gerçekten kusura bakmayın. Böyle olmasın ben de istemem ama. Beyler şöyle yapalım, video kaç dakika olmuş ona bakayım. Hmm, on dakika olmuş. Beyler biz şöyle yapalım. Bu bölümü burada bitirelim. Ve baya baya bir maden toplayayım. Daha sonra videoyu devam ettireyim. Tabii siz de isterseniz. Ve bayağı bir kurak çektim. Demirlerden demirler. Ee, bu bölüm videoyu burada sonlandıralım. Beyler beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Like atmaya, abone olmayı unutmayın. Hadi iyi günler. Kapatma tuşu.